Selam arkadaşlar, bugün sizlerle beraber videolarınızın neden izlenmediğini ve izlenme taktiklerini göstereceğim. Hazırsanız geçelim. İlk olarak videolarınızın neden izlenmediğini söyleyeceğim. Mesela ekran fotosunu ilgi çekici yapıyor musunuz? Konuları ilgi çekici mi oluyor? Hiç görmedikleri konular mı? Kopya yaparsanız hiç sevmezler. Çünkü bundan kopya çekmiş diye abonelikten çıkmışlığı oluyorlar arkadaşlar. Videolarınız hiç beğenilmiyorsa, abone kasamıyorsanız uğraştığınız videolardan, videonun içinde abone olup like atmayı söyleyebilirsiniz ki izleyiciler sizi anlasın ve emeklerinizin karşılığını alın. İkinci konuya gelelim. Şimdi taktikleri söyleyeceğim arkadaşlar. Birinci taktik, videolarınızı iki kere atabilirsiniz keşfedilsin diye ya da üç kere, dört kere. İstediğiniz kadar atabilirsiniz. Ondan sonra linç gelirse linçleri şey yapmayın. İsterseniz de silebilirsiniz videolarınızı attıktan sonra. İkinci ise emek verilen videolar. Çok mesela short videolarında emek veriyorum diye şeyler oluyor ya, hiç emek verilmeyen videolar. Onları kandırdıklarını bildikleri için abone olmuyorlar. Emek verirseniz daha iyi olur. Üç ise video kapakları. O işte bir güzel yapmanız lazım video kapaklarını. Çünkü insanların video kapaklarıyla gördükleri için ilgilerini çekmesi lazım. Dört ise arkadaşlar bu önemli çünkü buradan çok ama abone kasıyorsunuz. Takipçilerinizle video çekin. Ben de kanalım yokken çok benle video çekilmesini istiyordum. Canlı yayında çıkılmasını falan filan istiyordum. Böyle adım falan çıktı, benim karakterim çıktı diye çok sevinirler. Ben de öyleydim eskiden. Ondan sonra çekilişler. Mesela ben Noro ile çekiliş yaptım diyelim. Çekilişlerde insanlar çok fazla katılıyor. Çekilişte adım çıksın ya da bu pet çok değerli, bu benim olsun, çok istiyorum falan filan. Spam yapanlara bir şey demeyin, kötü laf sokanlar zaten bazı moderatörleriniz varsa onlara söyleyin, onlar halleder zaten. Altıncı ise canlı yayın yapmak. İnsanlar canlı yayınları böyle gezerken mesela canlı yayınınızı görüyor. Mesela başka konuyla ilgilenirken P K X'de canlı yayını çıkıyor önüne ve çok ilgileniyor arkadaşlar. Bu canlı yayınlar çok işine yarıyor insanların. Hatta bir kırk elli abone falan artabiliyor bazı abonelerde. Böyleydi arkadaşlar benim söyleyeceklerim, tavsiyelerim. Bugünlük bu kadardı. Bay bayın.